Gerekir dedi.
Üretken ve yaratıcı bireyler yetiştirmeyi amaçlayarak Atatürk ilkelerine bağlı kalan TED Koleji'nin 23. okulu 2010-2011 eğitim öğretim yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde eğitime başladı. İlk eğitim ve öğretim yılını tamamlamasına sayılı günler kala TED Kuzey Kıbrıs Koleji yetkilileri basın mensuplarıyla bir değerlendirmelerde bulundu.
Yasal izinlerimizi aldık.
Kolejin stratejileri çerçevesinde eğitim sistemi hakkında kamuoyunu aydınlatmak ve misyonu gereği hizmet verdiği kampüs içerisinde yer alan birimleri tanıtmak amacıyla hazırlanan program çerçevesinde okul yöneticileri ve okul aile üyeleri basın mensuplarını ağırladı.
Ön çalışmalarımızı tamamladık. 15 Kasım 2009 tarihinde ve inşaata başladık. 9 ay geçti ve biz 21 Eylül 2012'de yapılaşma ve kurumsal olarak komple yasal işlemi tamamlanmış bir şekilde anaokulumuzu, ilk ortaokulumuzu açtık.
Düzenlenen bilgilendirme toplantısında Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu ile TED Kuzey Kıbrıs Koleji Direktörü kurucu temsilcisi Ali Özkan basını bilgilendirerek Türk Eğitim Derneği Koleji'nin ilk ve ortaokul düzeyinde eğitim veren bir vakıf okulu olduğunun altını çizdi.
5 Ekim 2010 tarihinde iki devletin üst düzey temsilcilerinin katılımıyla yapılan görkemli bir törenle okullarımızı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının hizmetine sunduk.
TED Kuzey Kıbrıs Koleji Direktörü kurucu temsilcisi Ali Özkan, TED Kuzey Kıbrıs Koleji'nin kuruluş süreci hakkında bilgi verdi.
Geçen yıl bugünlerde ağır geçen kış şartları halen devam ediyordu. Ancak bugün çok mutluyuz çünkü çocuklarımız için çok güzel ve mutlu geçen bir eğitim öğretim yılını geride bırakmak üzereyiz. Aynı zamanda Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşkuyla kutlandığı önemli günde çocuklarımızın eğitimi için gerekli olan her türlü çağdaş imkanlara ve konfora sahip olan okullarımızı sizlerin görüşlerinize sunuyoruz.
Özkan konuşmasının sonunda Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşkusuyla kutlandığı bugün de çocukların eğitimi için gerekli olan her türlü çağdaş imkanlara ve konfora sahip olmaları için çalıştıklarını belirtti. Farkındalığının önemine dikkat çekerek sözlerine başlayan Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu ise nitelikli ve çağdaş bir bilgi birikimine sahip bireyler yetiştirmek adına öncülük etmenin gururunu yaşadıklarını belirtti. Eğitimde fırsat eşitliğine de inandıklarının altını çizen Selçuk Pehlivanoğlu bu nedenle başarılı öğrencilere burs olanakları da tanıdıklarının altını çizdi.
Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi Türk Eğitim Derneği Türkiye'de SBS sınavının kaldırılmasındaki baş faktördür. Biz 4 yıldır üst üste yaptığımız çok bilinçli, sistematik ve kamuoyuna yönelik kampanyalarla ve çözüm önerilerimizle SBS'yi kaldırılma noktasına getirdik ve bundan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Konuşmanın ardından basın mensuplarına kampüs içerisinde yer alan sınıflar ve birimler dağıtıldı.
TED Kuzey Kıbrıs Koleji'nin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında minikler velilerine muhteşem gösteriler sundular.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında TED Kuzey Kıbrıs Koleji'nin minik öğrencileri velilerini ve izleyenlerini yine kendilerine hayran bıraktılar.
Yükselime.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde gerçekleşen gösterilerde minik öğrenciler şiirler okuyup dans gösterisi sundular.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Şu dünyadaki sevdiren kişi sevgiyi bilendir.
Sendika.